Global Campus T V is in Moscow, Russia, and we're at People's Friendship University, the first and the most international university of Russia. one hundred sixty different nations have been represented here, and we're gonna introduce you to the campus and the faculty and some of their international students. Lütfen kendini tanıtır mısın?
Merhaba, tekrar hoş geldiniz. Ben Ömer Yılmaz, Antalya'dan geliyorum buraya. Ee, son sınıf öğrencisiyim, Turizm İşletme Fakültesi'nde okuyorum.
Gülsen Çirkin, Hatay İskenderunluyum. Burada hukuk fakültesi son sınıf öğrencisiyim.
Uh, My name is Ozan, and uh, I'm a final year medical student.
How did you choose Moscow, Russia, People's Friendship University to study medicine? <laughs> It's a very specific <laughs> choice.
It's a very common question, actually. Uh, a bit, a little bit of adventure, uh, a little bit of. Uh, well, actually, I've always been fond of Russia and the Russian language since childhood. Because the university uh, makes sure to solve it. For instance, uh, dorms, for instance, they solve the problems instantaneously, so nobody should. Uh, oh yeah, oh yeah, you can change rooms if you're not pleased with your uh, roommate.
You received the good support from the uh, university. That's perfect.
And for instance, with your studies, if you have any problems, you can always uh, go to your counselor and they'll guide you.
Ama Rusça bir eksiklik olduğunu düşündüm. O yüzden Rusya'ya geldim. Turizm okuyorum, memnunum okulumdan. Yani dil bakımından çok iyi. Şu anda kendim çok iyi derecede Rusça konuşuyorum.
Çok güzel. Peki Rusçayı burada mı öğrendin?
Evet, burada öğrendim.
Memnun musun aldığın eğitimden? Çünkü hukuk çok özel bir bölüm.
Özel ve çok zor bir bölüm.
Evet.
Evet, ben çok memnunum çünkü isteyerek okuyorum.
Üniversitenin içinde e, bize verilen görevler var. Kendimiz kafe tarzı e, dersliklerde veya restoran tarzı bölümler hazırlıyoruz. Misafir kabul ediyoruz. Diğer önceli, öğrencilerin aileleri veya burada okuyan öğrencileri.
Çok güzel. Peki gelecek planların neler?
Gelecek planlarım Türkiye, Antalya.
Hukuk okumaya Rusya'da, Moskova'da nasıl karar verdin?
Ben küçüklüğümden beri istediğim meslek olduğu için geldiğim zaman da direkt bu karar vermek çok fazla zor olmadı.
Um, how would you describe your experience at People's Friendship University? In which words, in a couple of words?
In- Incredible.
<laughs> Sanıyorum değişik bir eğitim sistemi var. Çok kalabalık bir sınıf görüyoruz. Her zaman bu kadar kalabalık mı sınıflarınız?
Şimdi şöyle bir durum var. Bizim sınıflarımız burada yaklaşık üç yüz kişilik, iki yüz elli kişilik sınıflar. Yalnız burada tek bir hocamız ders anlatır. Herkes bu dersi dinler ve özel aslında e, on beş yirmi kişilik ayrı sınıflarda derslerimiz de var.
More alternatives for food, huh?
Oh yeah, if you prefer more of a home-cooked A healthier option, you can always come up upstairs to the dining hall. They have mainly Russian traditional cuisines and a lot of salads and different uh, diet alternatives.
So there are some vegetarian options as well.
Oh yeah, they have a lot of vegetarian options and different sort of uh, eating experience as well.
Nice.
I mean,
But probably this is a little bit more pricey than the fast food one.
actually, it's not.
Oh, oh.
Since it's mainly uh, traditional cuisines and it's owned by the university itself, so it's uh, uh, significantly cheaper than the other fast food alternatives.
Oh, nice. I think we're in the sports facility, the gym, and we always experience Russia uh, having the most medals in the Olympics <laughs> and being successful in a lot of different supports, sports.
Yeah.
Do you experience that uh, in the campus at the university as well?
Oh yeah, well, uh, for starters, we had uh, compulsory physical education the first two years of our studies, and we had the chance to be trained by some former uh, Russian champions even. Some of our uh, P E teachers were former champions in the Soviet times. There is a wide selection from basketball, football, rugby. We have a very uh, successful rugby team. You can play tennis, uh, you can uh, do just gym, just fitness, workout, or they have karate.
Workout. Kaldığın yerdeyiz, okulun yurdundayız.
Evet,
Bir öncelikle teşekkürler bizi kabul ettiğin için.
rica ederim.
E, nasıl bir düzen var burada?
Biz burada beş kişi yaşıyoruz. Yabancı arkadaşlarımız da var. Böylelikle hep birlikte uyum içinde. Sonuç itibariyle okulumuzun da adı Dostluk Üniversitesi Halklarım. Bu yüzden sürekli birlikteyiz. Yemek yapıyoruz. Olmadık zamanlarda birlikte de yiyebilme imkanımız var. Kendi temizliğimizi yapıyoruz. Ev sistemi zaten. Hani çok fazla yurda anımsatmıyor belki görüntü itibariyle sizi.
Hı hı.
Tarz gidiyor.
Güvenlik nasıl?
Güvenlik görevlilerimiz var. yirmi dört saat güvenlik sistemi var. O nedenle çok fazla sıkıntı olmuyor güvenlik.
Hiçbir şeyinizi hissetmiyorsunuz.
Evet, yok.
Peki burada ya, yap- yemek yapıyor musunuz? Süpermarketlerde istediğiniz malzemeleri bulabiliyor musunuz?
Tabii tabii.
Türkiye'den sonra, Hatay'dan sonra hele sizin <laughs> mutfak çok zengindir.
Evet, bayağı zengin. Yani süpermarketlerde genelde burada her şey var. Zaten hani Türk restoranları da var. Çok fazla çok fazla hani sıkıntı çekmiyoruz yemek konusunda. Herkes kendi yemeğini yapıyor zaten.
Peki e, gelen bir öğrenci için yurdu tavsiye eder misin?
Tabii ki ben her- gelen her öğrenci için yurt tavsiye ediyorum.